Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyorum. Sevgili Başaklar, başında kepe benziyor bu. Saçları kıvırcık, koyu saçlı bir bayan. Büyük bir ihtimalle de hemşire olabilir arkadaşımız, sağlık görevlisi olabilir. Bir tayin, bir atama gündeme gelecek. Belki biraz üzgün, belki biraz sıkıntılı. Çünkü hiç düşünmediği bir şey bir anda gündeme gelecek. Bunun biraz stresini yaşayabilir. Öte taraftan sevgili Başaklar, iki dağ arası, sanki iki dağ imkansız gibi görünen bir şeyi başaracaksınız. Ve o dağ ortadan ikiye yarılmış ve resmen böyle size yol açılmış. Gözünüzde çok büyüttüğünüz, olmaz diye düşündüğünüz bir olayın olacağını görüp bir ferahlama olacak inşallah. Hadi bakalım, bismillah diyelim şöyle. Evet, biraz sıkıntı var sevgili Başaklar. Bir kalabalık, ama nasıl bir kalabalık? Böyle insanlar bir arada, bir hengame, bir olaya şahit olabilirsiniz. Allah muhafaza, bir yerde bir kötü olay olabilir. İnsanlar birikmiş, kalabalık. Siz de böyle e, uzaktan belki şahit olacaksınız. Parasal kapılarınız açılıyor. E, çok fazla takıntı yapmayın. E, olur olmaz şeyler yüzünden canınızı sıkmayın. İnanın e, nasıl ki gecenin arkasından e, sabah oluyorsa, inanın e, umutlar da bir gün mutlaka gerçek olur. Bunu unutmayın. Bir erkek, esmer, gözlüklü, sakallı, saçı sakalı birbirine karışmış ama elinde bir gül, karşısında ince uzun boylu bir bayan. Bu bayana aşkını ilan etmeye çalışıyor. Fakat bayanın yönü başka bir erkeğe dönmüş. Bu yüzden biraz sıkı, sıkıntı var. Koşar adımlarla gelen genç bir kız, evladınız olabilir, tanıdığınız olabilir. Kendisiyle ilgili bir sürpriz haber verecek. Büyük bir koçunuz var. Koç Murat'tır. Artık niyetinizin olacağıdır ya da Kurban Bayramı için niyet etmişsinizdir. Bir koç alacaksınızdır. İnşallah hayırlısı olur. Arkadaşlar, sıra sıra haberleriniz var. Zincirleme bazı olaylar var. Yani size gelen bir haber başkasına farklı yansımış, ona farklı yansımış. İşte bir yüzleşme içine girebilirsiniz. Yurt dışında yaşıyorsanız ailenizi özlemişsinizdir. Evladınız, anneniz, babanız vesaire. Bunlarla iletişime geçebilirsiniz. E, yurt içindeyseniz ya da memleketinizdeyseniz işte yurt dışında olan sevdiklerinizi özleyebilirsiniz. Asker çıkmış, askeri kuvvete yorarım ben. Güçlü, kuvvetli bir insandan bir destek alabilirsiniz sevgili Başaklar. Ee, bir ev taşıma olayı gündemde. Dediğim gibi eşya yığılmış. Murat, Murtaza, değişik bir isim. Aksi, huysuz bir adam.
Bu adam sanki böyle o kadar büyük haksızlıklar yapmış ki birilerine. Ya bundan bir alacağınız var, çok özür diliyorum, bir domuz çıkmış fincanın tam ortasında. Ya eşine kötü davranıyor ya iş e, verense e, sevdiklerine kötü davranıyor. Böyle bir adamla ilgili böyle bir uğraş var. Haksız yere belki işten çıkardı sizde, sizlerden birini diyebilirim. Bir davalık olma durumu var. Bir tazminat davası açabilirsiniz. Ee, gelin çıkmış. Gelin çiçeği elinde, gelinliğini giyinmiş. Allah mesut bahtiyar etsin. Oturmuş dua ediyor. Bir gelinimiz var ama tepesi aydınlık. Yalnız bu gelin kızımız başka bir şehre ya da başka bir ülkeye gidecek. Onun biraz hüznü var sanki üzerinde. Aile, anne üzgün. Zaten anneler çok üzülür. Bir de babalar kızlarını gelin ederken üzülürler. Ama inşallah mesut bahtiyar olur. Tavus kuşunuz kapınıza kadar gelecek. Bir müjde alacaksınız sevgili Başaklar. Kırgın olduğunuz ya da bir öfke esnasında kırdığınız bazı insanlara ulaşmaya çalışabilirsiniz. Özür dileyebilirsiniz. Kendinizi affettirme yoluna gidebilirsiniz. Çok fazla takıntılarınız oluyor bazen. Çok düşünüyorsunuz, geçmişi yargılamaya çalışıyorsunuz. Sakinliğinizi koruyun canlarım benim. Hadi bakalım tabağınıza. Evet sevgili Başaklar, hane içinde kısmen sıkıntıları attınız. Evet, biraz düşünceleriniz var. Biraz karmaşık düşünceleriniz var ama e, iki vakte kadar, iki ay, iki hafta içinde bazı problemlerin üstesinden geleceksiniz. E, ayın yedisi saat on bir otuz gibi sabah e, bir telefon haber alabilirsiniz. Bir de e, babasız bir Başak Burcu ya kadınıysanız, babasız evlat büyüten bir Başak Burcu kadınıysanız çocuklarınızla uğraşacaksınız. Çocuklarınızın bazı problemleriyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Devlet kapısı ile ilgili olumlu gelişmeler var. Göz aydınlığınız var. Mide ağrılarına dikkat edin. Bugünlerde biraz da tansiyon iniş çıkışları zorlayabilir sizi. Ee, yeni bir iş başlangıcı var. Bir anlaşmaya girebilirsiniz Başak Beyleri. İşleriniz açılacak inşallah. S M A adı soy isminde bu harfler olan bir insanla yapacağınız bir görüşmenin arkasından da bir ferahlama gelecek gibi gözüküyor. Tabii ki her şey Allah'tan, söylemesi benden, takdir Rabbimizden.
İnşallah güzel günler sizleri bulur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bir kap su, bir kap mamayı ve hayvan sahiplenelim. Hayvan satın almayalım. Bir lokma vereceğiniz bir ekmek belki o canı o gün açlıktan kurtarabilir. İnşallah her şeyin en güzeli sizlerin olur. Sevgi dolu, mutluluk dolu, sağlık dolu günlere. Sevin birbirinizi. İnanıyorsanız kalbinizde ne geçiyorsa Allah'ım inşallah sizlere bunu nasip eder. Rabbime emanet olun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Her şeyin en güzeli sizleri bulsun hayırlısıyla diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.